Herkese selamlar. D G S tercih süreci içerisinde kontenjanları azalan bölümlerin tercihlerini nasıl gerçekleştirmeniz gerekiyor? Bugün bunun üzerine konuşuyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. D G S'nin tercih süreci içerisinde yayınlamış olduğumuz ilk dönem videolarında sizlere sıralamaların nasıl değişebileceğini anlatmıştım. O videomuzda ilgili bölümlerin popülerlik kazanması ya da kaybetmesi, ilgili bölümlerin kontenjanının artması ya da azalması, sınava sizin bölümünüzü tercih edecek öğrencilerden kaç kişinin girdiği, sizin bölümünüzü tercih edecek öğrencilerin mevcut başarı durumu, ekstrem tercih, ülkenin içerisinde bulunduğu ekonomik etkiler gibi başlıklara detaylı bir şekilde değinmiştik. Ve bu başlıklarla birlikte D G S tercih sürecinde sıralamaların bir önceki yıla göre artış ya da azalış durumuyla birlikte farklılık göstereceğini de yine sizlerle paylaşmıştık. Adım adım D G S tercih sürecinde ilerlerken öğrencilerimizin bazılarının hazırlamış olduğu tercih listelerine baktığımda ciddi oranda kontenjan düşüşü yaşanan bölümler içerisinde dahi sabit kendi sıralamaları özelinde kapanış gerçekleştireceğini düşünerek tercih listelerini hazırlamak gibi bir hata durumu ortaya çıkarıyorlar sevgili arkadaşlar. Bakın geçen yıl ortalama olarak üç bin sıralamada kapatan bir bölüm olduğunu düşünelim ve üç yüz kontenjanla birlikte üç bin sıralamada bu bölümün kapattığını düşünelim. Bu yıl bu kontenjanlar yüz elliye düşürüldüyse ve öğrencilerin ortalama başarı çizelgesi geçen yıla göre aynıysa siz üç bin sıralamada kapatacak gibi bir yaklaşımla birlikte tercih sürecini yürütmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yıl o geçen yıl üç bin sıralamada kapatan bölüm belki de bin beş yüz sıralamada kapatabilir. Burada yarı yarıya düşen kontenjan değişiminin ortaya çıkması nedeniyle. Bakın geçtiğimiz yıl mühendislik programlarında bin sıralamaya sahip olan öğrencinin tercih listesinde bulunan ilk kontenjanlar bir önceki yıl kapanış sıralamasına göre düşündüğümüzde beş bin sıralamada yer alan kontenjanları içeriyordu. Bakın öğrencinin bin sıralaması vardı ama bir önceki seneye göre baktığımızda beş binlik kontenjanlara yerleşebildi bu öğrenciler. Dolayısıyla kontenjanı azalmış yerlerde kesinlikle sıralamanızdan geri kontenjanları tercih listenizde bulundurmalısınız arkadaşlar. Siz iki bin sıralamaya sahipseniz, kapanış sıralaması üç bin ise ilgili bölümün, siz iki bin sıralamadayken üç bininci son kapanış sıralamasındaki bölüme kadar muhakkak tercih listenizde bulundurmalısınız. Kontenjanların düşüşüyle birlikte sıralamalarda özellikle yükselme durumunun ortaya çıkma imkanı çok daha yüksek bir ihtimalde karşımıza geleceği için tercih listelerinizde muhakkak ciddi oranlarda geri sıralamalardaki üniversite bölümlerine de yer vermelisiniz. Öğrencilerimizin tercih listelerinde bu yönde ciddi bir hata saptadım. Bu sürece dikkat etmeye gayret edin sevgili arkadaşlar. Sorularınız için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Tercih danışmanlığı için iletişim adreslerimizi kullanabilirsiniz. D G S tercih dönemi videolarını kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.